Arkadaşlar bu videoda bana yaptığınız yorumları okuyacağız. Sizin bana yaptığınız yorumları okuyacağız. Aynı zamanda biraz sohbet edeceğiz. Biraz da makara yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi oturuyorum. Sonunda e, popomun üzerindeyim bugün. Şu ana kadar bana yazmış olduğunuz yorumları burada kanlı canlı size okuyacağım. E, sizi ifşa edeceğim. Tek başıma yapmayacağım. Kimle yapacağım? İrem. İrem'i belki hatırlarsınız Vlog yedide e, benimle beraberdi Kadıköy kısımlarında. Sen miydin o? Değil miydin? <laughs> Konuşuyor.
Küfür et, etmek istemedim sadece.
Bu İrem miydi, başka İrem miydi acaba?
Tabii ki de ben de. Ee, Yiğit'in hem arkadaşıyım hem de bu sektörün içindeyim. <laughs> Hangi sektör?
Gayrimeşru danışmanlığı da yapıyoruz bu arada.
<laughs> Her yol var bizde. <laughs> Tamam yok. Gayrimenkul danışmanıyım ben de aynı zamanda.
<laughs> Niye tanıtıyorsun kendini?
Ne diyeyim ya?
Boş ver.
Tanıtmayayım mı?
Ha, tanısın mı?
Tamam.
Tanıt tabii canım, niye tanıtmıyorsun?
Ha. İyi.
Deli ne kimim neyim?
Masaya dokunma. Tanıt aşkım sen.
Tamam anlattım işte, daha ne anlatayım?
Tamam.
Ne benim sinirim bozulsun?
Hadi başla. Dur, saçım bozuldu. İyi misin?
İyi. <laughs> Gülme, beni germe yanımda.
Evet.
Bu galiba biz gülmekten konuşamayacağız gibi.
Yo yo, anlat anlat.
Ee, Yiğit'i, Yiğit'le aynı zaman <laughs> arkadaşız.
Yiğit'i tanıdığım güne lanet olsun.
Ee, bugün çok ani bir şekilde böyle bir şeye karar verdik. Yani siz Yiğit'le beraber sizin yorumlarınızı okuyacağız, değerlendireceğiz.
beş dakika önce falan aradım videodan. beş dakika önce aradım.
Aynen, ben de hızlıca makyajsız bir hale geldim ama.
Makyajsız halde değil, şöyle söyleyeyim, bir saattir makyaj yapıyor. Bir saattir.
Bir saat tutmadı be. Abartma.
Yani kırk beş dakika olsun. Ama hakikaten dedim videoya gelmek ister misin? Hemen atladı geldi, sağ olsun, beni yalnız bırakmadı.
Evet, çünkü hiçbir şey senden önemli değil.
Bu arada saçlarına da e, kızıl attırmış.
Kırmızılıklar attırdım böyle daha yeni. Çünkü ben saçlarımla oynamayı her zaman çok seven bir insan olduğum için. <laughs>
Billie Eilish'e benzemiyor mu? Billie Eilish.
Abartma kız, bembeyaz tenli, sarışın, mavi göz, ben bildiğin Diyarbakır Kürdü.
Billie Eilish de şey, e, Mardinli.
<laughs> Değil mi?
Bilmiyor musun? Okey. O zaman şey yapalım. Yorumları okumaya başlayalım mı?
Allah razı olsun.
Ee, ilkokulda böyle yılbaşında birbirinize hediye çekerdiniz ya, yılbaşı çekilişleri. Onun gibi bu gördüğünüz kutudan tek tek yorumları çekeceğiz. İrem'le beraber sırayla okuyacağız. Bir İrem çekecek, yorum yapacağız.
Yorum yapacağız.
Bir ben çekeceğim. İrem yorum yapacak. İkimiz çekmezsek de bir bok olmayacak.
<laughs>
<laughs> Senin hiç yorumun yok galiba. Ben öyle gördüm şu an.
Hayır, sen sen kendin yazmışsın.
<laughs> Burada ifşa oldum. Onun telefonunu alıp bir kere kendi videoma yorum yaptım da onu söylüyorum.
O yüzden var yani.
Ha.
Ama sen biliyorsun yine ama.
Yazıklar olsun sana ya. Beni ifşa ettin kendi vlogumda.
Ama bebeğim, onu illa altına yazmama gerek yok yorumumu. Ben sana her gün yorum yapıyorum, onu biliyorsun.
Hmm. İlk ben baş, sen başla.
Bayanlar önden olsun.
Tamam.
Hadi ben.
Buyurun.
Aa, Yiğit Bey çok güzel çıkmış. <laughs> Proje gerçekten harika arkadaşlar.
Aa, Arzu Hanım, Riva vlogunda e, söylemişti bunu kendisi.
Ne?
Kendi projesinde övmüş bu arada Arzu. Ama gerçekten keyifli bir vlogtu.
Ay bir de kadının kendi projesi.
Kendi projesini...
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Uzun bir şey geldi.
Oo.
Bir mimar olarak sunumdaki enerjinize bayıldım. Fakat villada ıslak hacim ve mutfak dışında detaylara pek önem verilmemiş. Modern style deniliyor fakat İskandinav esintileri de var. Çözüm ona neyse başarılı bir kanal. İnşallah daha iyi yerlerde olursunuz. Saygılarımla efendim.
Gömmüş mü, övmüş mü?
Bence ikisi de var.
Yani şimdi...
Ee, vallahi bence şey karışık duygular içerisindeyim bu yoruma. <laughs> Daha iyi yerlerde olma temennisi için çok teşekkür ediyorum bu arada.
Evet, o konuda teşekkürler. Allah razı olsun.
Beğendiğin için. Islak hacim ve mutfak konusunda o konuda ben bir şey söylemiyorum. Sen de bir şey yap.
Islak hacim ve mutfak dışındaki detaylara pek önem verilmemiş.
Hmm.
Mesela nelere verilmemiş. Bunları da açsaydın, yardımcı olmak istiyorsan bunu yapman gerekirdi diye düşünüyorum. Kusura bakmayın, biraz sivri dilli ve dürüstümdür de. Samet Atıcı.
Samet Atıcı. Samet selamlar buradan.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz değil.
Odadan çıktı.
Merhabalar. Billahi hala satılık mı acaba? <laughs> The Mine Çetin.
Mine Çetin. Ee, beyaz villayı söylüyordu o şeyde. Garanti Koza villası var diye beyaz.
Hmm. Ha o gitti.
Beyaz çiçek. O villa satıldı maalesef. Ama size başka villalar bulabiliriz. Hemen bir çalışma yapabiliriz. <laughs> Genel banyo kısmı tam benlik, kahvem ve sudokum. Ayla Demir. Kendisi benim teyzem oluyor. <laughs>
Gayet keyifli bir şey galiba. Hiç denemedim.
Teyzem bayağı sudoku oynamayı çok seviyor. Bir de kahve içmeyi. Bizim ailede böyle bir şey var. Tuvalet süreleri uzun.
Konum Kağıthane Deresi. Şehrin en alçak noktası. Böyle bir yere proje yaparsan komple boş kalır işte. Oteli de, rezidansı da, A V M'si de.
D, D, D. <laughs> Giydirmiş.
Movie Monster.
Movie Monster. Movie Monster.
Ama bir şey söyleyeceğim şimdi. Konuma gömüyor da şimdi Kağıthane her yere açılan bir yer. Kağıthane'den çık istediğin yere git yani. Öyle trafik yaşamayacaksın. Gayet tem, temlen memlen istediği yere gidebilir yani.
Kağıthane zaten bayağı değişti son iki yılda. Radissonblu
İyi lan. <laughs> Ne diyorsun lan sen?
iyi bir otel. <laughs> Biz Radisson Blue'nun askerleriyiz oğlum.
Kalabilir misin oğlum bir gece? Sen o otelde kalabilir misin lan bir gece mi?
Neydi? Ver şunu.
Samet değil, The Monster lan.
The Monster. Bittin sen oğlum.
The Monster iki.
The Monster sen bittin oğlum. Monster, Movie Monster iki.
Ara beni. Çıkışta ara beni.
Bitti bu iş.
Sakin ol lan, senin otelin mi?
Hadi sen bir tane daha çek.
Tamam, bana da benim de suyumu versene. Yanında kala kala yanmaya başladım.
Al sana da su.
Bu adamın değeri ne zaman anlaşılacak?
Aa.
Aa, adamın değerini anlamayan öz boya boy posuna bak.
Sen anlatır mısın benim değerimi?
Anlatayım.
Şerefsiz.
<clears throat> Hani çok iyi ne zaman anlaşılacak bunun değeri demiş. Çok güzel söyledin ama zaman yani. En başından beri bu süreçte onun yanındayım. Yani yanında olmaya çalışıyorum daha doğrusu öyle söyleyeyim ve yapacak.
Evet, futbolcular gol attıktan sonra böyle yapar ya.
İstiyorsan bir de akrep dansı mıydı?
Yukarıya.
Yengeç dansı mıydı?
Ufuk Can Eker kardeşim. Kral adamlığın zekatını ver de biz de nasiplenelim demiş. Ve böyle bir smiley atmış. Zek
Hüzünlendim. Ulan ben adam mıydım?
Ufuk Caneker. Sen benim artık en sevdiğim takipçimsin. Senin yerin bende ayrı. Kalbimde, beynimde. İstediğin zaman ulaş bana.
Doruk Bey, ooo adamım bir dakika, bir dakika şu an Doruk Bey dedi, ben bir titredim burada.
Oo, reis. Doruk Demir.
<laughs> Ben Doruk abiyi çok fazla severim de.
<laughs>
Doruk Bey, bugüne kadar gördüğüm en dürüst, net, açık sözlü ve bilgili emlakçı, aynı zamanda yakışıklı. <laughs> Alacağınız ev ya da kiralayacağınız evle ilgili teknik bilgisiyle sizi çok iyi yönlendiriyor. Her anlamda iyi yönlendiricidir Doruk abi.
Doğru.
Bölgeye çok hakim. Evlerin gerçek değerini net ve açık bir şekilde sizinle paylaşıyor. Şeffaf.
Doruk harika bir adam değil mi ya?
Adam yakışıklı, bayılıyorum ya.
Doruk. Doruk Demir. Seni çok seviyoruz ya. Hakikaten yeri ayrı.
Çok kısa nasıl tanıştığımı anlatmak isterim kendisiyle.
Anlat.
Sahibinden nokta com bir kahvaltı veriyor. Ben daha yeniyim, iki hafta olmuş, kimseyi tanımıyorum etmiyorum. Doruk abi tam çaprazıma oturmuş. Abi adam öyle komik ki. Ben sürekli böyleyim. Gülmemek için çünkü ciddi bir toplantıdayız ama adamın yemek yiyişi bile komik. Yani yaşlanmayacağınız insanlardan bir tanesi, tersi pise benziyor hiç.
Tersi pistir.
Evet, Doruk abinin egosunu iyice şişirdiğimize göre, popo tavan yaptığına göre devam edebiliriz.
Katarlılar yer aldı diye götünü yırtanlar Amerikalıların aldığı yerlere ses çıkarmıyor çünkü yandaşları.
Ne alaka lan?
Şimdi <laughs> bu arada bu şeyle alakalı büyük ihtimal Trump Towers vloguyla alakalı oldu.
Katarlıların aldığı yerleri Amerikalılar aldı diye ses çıkarmıyor.
Ya bayağı bildiğin Illuminati'yi kurmuşsun, Amerikalılar, Katarlılar. Sen bu işi çözmüşsün. Ekonomi yapmışsın, politika yapmışsın, dünyayı kurtarmışsın. Parti kur bence.
Üzülüyor mu Katarlılar yer alıyor diye?
Yo, umurumda değil, bana ne? Parayı kim öderse ben şey yaparım.
Bize keş lazım, yeşilden lazım.
Nakit.
Nakit çalışır. Hello taksi. <laughs> Şey.
Pırıl'cığım seni çok seviyorum.
I was I M S T Oçini Horo Hor Horoshi
Bir dram var burada aslında bir şey.
Vi video bak video <laughs> U dan dachi nam
Sayın Rus kardeşim, sana buradan çok selamlarımı iletiyoruz. İnşallah üşümüyorsundur Rusya'da.
Joseph Joseph bir.
Joseph bir. Evet. Ben evin planını beğenemedim, kullanışlı gelmedi. Esra Esra yazmış bu yorumu.
Esra Esra. Tamam.
Sen şöyle yap, bana bir istediğin şekilde söyle, biz inşaatını yapalım sana.
<laughs> Ay ayıp ediyorsun baba. Ay. Adam yetmiş kilo altmış dokuz.
İleride çok gizli yetenekler var.
Kerimcan Durmaz'dan geldim derken.
Ben bu yorumu gördüğümde ben de ilk önce hiçbir şey anlamadım. Meğersem Kerimcan Durmaz'ın Trump Towers'da evi varmış.
Ha.
Satmış, evini satmış. Oradan da önerilenlerde ben çıkıyormuşum.
T R Blackpink, Jisoo.
Blackpink, Jisoo bir.
K-pop hayranıyız.
Kerimcan sana çok selam söylüyorum burada. Senin sayende Trump Towers videom izlendi.
<laughs> Güzel.
Bundan sonra daha çok ev al sat. Ondan sonra Kerimcan Durmaz bana abone ol ya.
Ya da gideceğimiz yerler
Abone topluyorum böyle sepet açmış.
Kerimcan Durmaz'ın fanlarına da selamlarımız olsun değil mi? Yiğit'ciğim sen de bu arada Yiğit Bey.
Ben değil mi? Uuu, bayağı kalın.
Oo, onu ben okuyayım ya. Çok merak ettim.
Bayağı kalın. Hadi sen oku.
Tamam.
Tommy Vercetti. Uğraşmışsın, çok büyük bir şey yazmışsın.
Vercetti.
Hadi be.
Buradan G T A oynayan kardeşlerime selam olsun.
Tıp bir proje. Daha bismillahirrahmanirrahim. İstanbul'un en kasvetli, boğuk, garip bir yerini sırf lokasyonun ismi Taksim olduğu için bu kadar da şişik fiyat politikası sunmazsın.
Ha.
Projenin retro design bulunduğu bölgeye çok güzel ayak uydurmuş ancak birçok eksiğe sahip. Ofisleri kullanışsız gördüm. Daireler birbirlerine çok yakındı. Caddeye bakan daireler sağlıksız ve karmaşık. Orta Doğulu zengin kesime hitap etmişler sanki. Ama zengin kesime hitap etmişler, unutma. Para onda.
Para var abi, para.
Nerede para, biz orada. <laughs> Buna verilecek paraya Riva'da, Zekeriyaköy'de, hatta hatta gerekirse Çatalca'da kullanırım. Bağcılar en iyisi.
Hmm.
<laughs>
Olmadı Esenyurt.
Alışveriş çılgınlığı yaşayan, maddi durumu üst seviyede, kro, şatafattan hoşlanan her biri için bu proje gerçekten biçilmiş bir kaftan.
Esenyurtlu kardeşlerimi seviyorum bu arada.
Adamda para var bak, en başında para diyorsun. Tabii ki de onun için biçilmiş bir kaftan.
Şeymiş kaptan mı?
<laughs> Kaftan.
Ha, kaptan.
Teşekkür ederim abi. <laughs>
<laughs> Öyle mi? <laughs> Te- teşekkürler yorumun için.
Kral biraz dengesiz misin?
Yalnız şurada bir Zekeriya köy, orada bir e, yazım hatası var.
Zek doğru yazmış ya.
Ha.
Zeki. <laughs>
İrem, buraları videoya koymayalım yani.
Lenserim. Bebeğim lenserim.
Oraları.
Yorumum bu kadar demiş sonunda da. Allah razı olsun.
Tamam, e- e- eline sağlık, eline sağlık. Bize her türlü yorumu kabul eden bir tip değilim ben. Her türlü yorumu kabul etmem, yazma, etmem.
Evet.
Yok, sen sen çekiyorsun, ben çektim.
Sen şimdi, ben şimdi okudum. Sen çektin, ben okudum.
Ben, aynen sen de. üç buçuk milyon istenen rakam ama bize en son olur ne Yiğit Bey? K Evis bir. Kardeşim sen yeter ki gel benim masama otur.
Sen bir gel otur masaya, biz gerisini <laughs> konuşuruz.
Olur mu? Biz bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyoruz.
Ya düzgün poz ver be. Ya düzgün poz ver. Oğlum karizmasın, yakışıklısın. Bir poz ver diyeyim ki üf yanındaki adama.
Tamam. Nasıl poz vereyim kardeşim? Böyle de inek gibi çıktım.
<laughs> Devam edelim. Yatak odasındaki dolapları beğenmedim. Giyinme odası vesaire gibi daha iyi dizayn edilebilirdi bence.
Tamam, geçelim onu. O değil de eleman şekil düzgün, yakında emlak sektöründen çıkıp dizi sektörüne kayar bu. Oo, Ramazan. Ramazan Özcan, en sevdiğim takipçimsin.
Merhaba. Bugün izlemeye başladım videolarınızı. Gayet iyi. İvme yakalayarak yükseleceğinizi düşünüyorum. Fakat arka fon müziği olmamış, başarılar. <laughs> Kime gömeceğimizi bilemedik.
Arka... <laughs>
<laughs> Hayır, müzik konusunu kime gömeceğimizi bilemedik ama Sinan Beyciğim.
Burada Sinan'ın yorum yapması gerekiyor.
Hayır. <laughs>
Hayır yapmam diyor. Güzel güzel, müziklerimiz çok güzel ya.
Tabii ki de güzel. Hayır, niye sen öyle söyledin ki? Bu arada sen çekiyorsun.
Eğlenceli. Ben mi çekiyorum?
Şöyle karıştırayım.
Bir bak. Alanur, Alanur Yavuz. Alanur. Yiğit abi Beykoz taraflarında da bir video çeker misin? Seni mi kıracağım? Hemen ayarla bir tane ev, gelip çekelim.
Ya da gidelim. Beykoz'da Acarkent falan var. Orada çekebiliriz aslında. Talebini aldım, değerlendireceğim. Kendi evinizde de bir vlog çekmemi isterseniz, beni davet etmek isterseniz seve seve gelirim.
Hay hay.
İrem'le geliriz. Beraber bir evin tozunu attırırız.
Beni de isterseniz tabii ki.
Aynen.
Güzel olarak.
Ee, onu da yorumlara yazabilirseniz ben size hemen oradan cevap veririm. K Yigit Portakal. Bir dakika yazıp gösteriyorum şimdi buraya. Portakal.
K ne peki?
Çok uzunmuş ya benim mail adresim. Hakikaten şimdi fark ettim. Gmail.
K ne?
K Kemal'in K'si. Benim ilk ismim Kemal. Sen bilmiyor musun?
Aa.
Sen biliyor muydun? Bilmiyor musunuz?
E babanın adı. Babanın adını koymuşlar.
Aynen. Kemal Yiğit Portakal.
Hiç ego yok. <laughs> Babanın hiç ego yok.
Arkadaşlar bu mail adresine <laughs> yazabilirsiniz.
Okay.
Ne geldi?
Beautiful channel.
Oo.
Beautiful video. Diyor ki güzel kanal, güzel video. It's really amazing experience with experience.
Experience.
<laughs> Experience with your channel. Diyor ki <laughs> kanalında diyor değişik e, deneyimler diyor var diyor.
Barbas.
Tamam mı? Enjoying with your videos. Videomla eğleniyorum diyor. <laughs> Expecting more epi episode. Diyor ki daha fazla bölüm bekliyorum diyor.
Episodes.
Be safe diyor. Güven diyor. Ah, yiğidim diyor.
Gibi.
My Dream City İstanbul diyor.
İstanbul. Hakikaten dünyanın en güzel şehri ya.
Evet.
Ben de bunu size tanıtmaya adadım arkadaşlar. Size adım adım göstereceğim.
Bunu da söyleyen Travel to the World.
Travel to the world. I like your comment. Love you. Keep in touch.
Okay, take.
Keep in touch.
Keep it.
Sen çekiyorsun. Yok ben.
Evet, sen çek.
Ben mi? Yok sen çekiyorsun.
Evet, sen bana... Hayır bebeğim, şimdi çektim ya.
Ha.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın lütfen. Hemen inin, abone olun.
Aynen öyle.
Çünkü önümüzdeki haftalarda inanılmaz güzel video sürprizlerim var.
Allah Allah.
Mustafa Yünten. İnşaat mühendisi olarak takip ettiğim ender güzel kanallardan biri. Emeğinize sağlık.
Ay teşekkür ederiz.
Mustafa çok teşekkür ediyorum. Beğendiğine çok sevindim. İnşallah daha fazla proje. Hatta şöyle yapalım. Az önce mail adresini paylaştım. Bana yazarsan birlikte de bir vlog çekebiliriz senin projelerinde. Aklında bulunsun. Sevgiler, saygılar.
Ali Rıza Yayla. Çok iyi de böyle bir yaşam için çok çalışmak gerek. Çok bile az demiş.
Bugün e, ünlü futbol yorumcusu Ali Rıza Yayla'nın yaptığı bir yorumdan size bahsedeceğiz. Doğru, güzel bir yorum yapmış yalnız çocuk. Gördün mü?
Hayır onu değil. Sen çok iyiydin.
Vallahi.
<laughs> Sen bir sunucu mu olsan acaba? Siktir et Emre işi.
Bu arada Ali Rıza, şöyle bu konuda şöyle bir şey söyleyeceğim ben.
Doğru söylüyor.
Ben mesela haftanın yedi günü çalışıyorum. Keza İrem de öyle. Çok çalışmak hem de verimli çalışman gerekiyor Ali Rıza Yayla. I love you Ali Rıza.
Bu sektörde varsın kral <laughs> demiş. Yani ben demedim.
Kral bensem sen de şeysin, bu dünyayı yönetensin kardeşim. Ben senin yanında çalışan olabilirim. Teşekkür ediyorum bu yorum için. Gökhan, metrekare olarak çok küçük. Fiyatlar aşırı çok pahalı. Artı konum olarak berbat. Trafik ayrı bir dert. Gayrimeşrunun en işlek olduğu cadde. Oradan iki artı bir ev almak yerine Zekeriyaköy'de, Levent'te veya Bebek'te çok güzel villalar var.
Hangisinden bahsediyor diye düşünüyorum. Tam tercih ya bu.
Tercih meselesi.
Aynen öyle.
Tercih meselesi. Çünkü İstanbul çok büyük zaten dostum.
İşlek caddede. Frodo Dvalin.
Hı hı. Ne demiş?
Frodo bizim Frodo mu?
Aynen, küçük olan.
Yolun açık olsun. Geleceği olan bir kanal. Bence de güzel girmiş. Arada ünlü evleri video çekerek kanala farklı bir boyut katabilirsin. Mesela Aşk-ı Memnu'daki taş ev.
Aa, taş ev. Aa, Sarıyer sahilde.
Ama diğer Her yerde Riva'da ya o.
Riva'da mı?
Riva'da ya.
Ha şeyin, Kıvanç'ın gidip orada.
Bihter'in yaptığı yer.
Aynen. Hmm.
<laughs>
Kanalı kapatacaklar bunun yüzünden ya. Ama e, teşekkür ediyorum bu arada yorum için.
Doğruları söylüyorum.
Ünlülerin evini çekmekle alakalı da bir projemiz var. Ünlülere sesleniyorum. E, evini çektirmek <laughs> isteyen varsa mailime yazabilirsiniz.
Ara beni.
Hüseyin Aslan, Acarkent'i gezdir bize. Planlarımdan bir tanesi bu. Acarkent'i de göstereceğim arkadaşlar size.
Kanalında gösterdiğin evler çok güzel evler. Fakat dekorasyonları öyle kötü ki gerçekten zevk yok, para var. Zaten zevk olan evlerde daha çok para var.
Daha çok para var.
Bu çok paralı olmanın orta halli gibi bir şey yani.
Bu kro demek gibi bir şey.
Öyle düşünebiliriz.
Kroyum ama para bende.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biraz öyle bir şey.
Mesut Samancıoğlu. Maşallah, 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 maşallah.
Kıçını kaşı.
Ne?
Burnu değil, dili.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs> Gerçekten baya bir
Eve mi dedim bana mı dedim maşallah, onu anlayamadım ama kendi üzerime aldım.
çok eğlenceli bir bey <laughs> demiş.
<laughs> Kibar aynı zamanda da eğlenceli.
Ama bunu erkek söylemiş.
Aa.
Emrullah Yılmaz demiş.
Emrullah teşekkür ediyorum. Eğlenceliyim ama tercihlerim diğer yönde. Diğer yön derken Furkan Çelik. Kurgu çok başarılı. Kısa sürede büyük kitlelere ulaşacağınıza eminim. Kurgu Sinan'ın ellerinden öper tabii ki de her zamanki gibi.
Evet.
Sinan, sen olmasan bugünlere gelemezdik Sinan.
Kim ki? Göt.
Ben gidiyorum.
<laughs> Koltuğunu hemen kaparım, kalkma.
Tamam, geri geldim.
Tamam.
İnşallah büyük kitlelere ulaşacağız dostum.
Zaman. Her videonu açtığımda evin neşesi oluyorsun kardeşim. Muhteşem demiş ya.
Kim demiş onu?
Emre Üstün.
Emre kardeşim, benim ilkokul arkadaşım.
Bizimlesin.
Onun da şu anda yeni bir single'ı çıktı. Emre Üstün. Merhaba.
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 <laughs> Eminim ki öyle değildir ama.
<laughs> Merhaba. Merhaba. Dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ben onu ilkokuldan beri biliyorum. Bando takımındaydı. Hep müzikle uğraşıyordu. Çocukluğundan beri. Emre'nin de bir YouTube kanalı var. Spotify var. Ee, burada veya burada ikisinden birine koyacağım. Şu taraf olacaktır büyük ihtimalle. Em- Emre'nin e, video linkini paylaşacağım. Kesinlikle bir dinleyin.
No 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 diye birisi yapmış bu yorumu.
No, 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 no.
Her Trump A V M'ye gelişimde küçük çocuklar gibi hayran kalmışçasına kafamı yukarı kaldırıp binaya bakıyordum. İçini görmek bugüne nasip. Gerçekten çok güzel bir yorum.
İşte amaçlarımızdan bir tanesi de buydu.
Evet.
Size göremediğiniz yerleri göstermek istiyorum. Adı neydi? No, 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 no.
No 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 no.
Gözde Sezgenç Balkan. Otel gerçekten çok şık ve güzelmiş. Yöneticisinin ne kadar titiz ve işine hakim olduğu belli. Çok beğendim. Radissonblu ile alakalı bir yorum bu. Ee, Gözde teşekkürler bu yorum için. Yönetici gerçekten harika. Otel pırıl pırıl.
Göktürk'te olan küçük evleri tanıtabilirseniz süper olur.
Aa, aynen güzel fikir.
Kemer Country diyor herhalde.
Tamam, bunu da projemize alıyoruz Furkan.
Aynen.
Sen merak etme dostum.
Tamay Melek Çiçek.
Tamay Melek Çiçek. Ah keşke Anadolu yakasında da olsa, süper tebrikler.
Oraya da gelir.
Tamay mı meleği mi kullanıyorsun ya da çiçeği mi kullanıyorsun bilmiyorum ama Anadolu yakasında da yapacağız en kısa sürede. Çünkü Anadolu yakası farklı bir dünya.
Kolay video dersleri demiş.
Lan yine mi sen? Her videodasın kardeşim ya.
<laughs> Ne güzel.
Hiç beni sevmedin mi sen?
Ne güzel, hayır. Ama benim gömmüş hep, o ayrı da. Bostan ne yav? Kargamı kovalıyorum. Bahçe denir ona.
Denir. Tabii ki de denir.
Evet, bence de denir. Bakalım. Hemen bakıyorum.
Bostan, sebze bahçesi, iki kavun karpuz tarlasına deniyormuş.
Ah! Gördün mü?
Yani bostan denebilirmiş.
Ya. Denir. Eyüp Zeybekoğlu kanka sen patlarsın. Teşekkürler. Patlamaya hazır bir bomba gibiyim.
Patlıyorsun da. Hayatımda izlediğim en zevksiz dekore edilmiş ev sanırım. Bu kadar özensiz eşya seçilebilirmiş.
Smiley, smiley, smiley yapmış. Üz- üzülen smiley.
Hayır, üz- üzgün değil. Kızgın.
Sinirli smiley mi? Daha güzel evler bulacağız senin için.
Travel love. <laughs>
Aklıma yazdım seni.
Hangi ev için demiş?
O galiba Zekeriyaköy'deki beş milyonluk villa.
Bilmiyorum. Çok harika. Emlak falan olay. Yalıda olursa müthiş olur.
Yalıla bizi Yiğit Portakal. Çok harika emlak falan olay.
Sinancığım bu yorumun için
Ben burada yani Sinan'ın yazdığını bilmesem bile bu yazı tipinden ben Sinan'ın yazdığını anlarım. Emlak falan olay abi. Yalıla bizi Yiğit Portakal. Yalılayacağım. Abi yalı kalmadı. Sinan bu arada yalı çekmemiz lazım. Yaza doğru baharda bir tane yalı patlatalım. Katılıyorsan Sinan yorumlara yalıla yaz yine. Abi en az iki yüz bin abonen olacak hissediyorum. Hakan Yavaş. Teşekkür ediyorum dostum.
iki yüz çok az.
Benim hedefim en az demiş zaten ama milyonlara ulaşabiliriz diye düşünüyoruz.
Tarlabaşı Taksim yersen.
Yersen aynen öyle.
Ha, biliyorsun.
Orada şimdi ben Taksim diyorum.
Movie Monster.
Aynen.
İyi biliyorsun galiba sen.
Son yorum mu?
Bitmesini hiç istemedim.
Hadi.
Aa, iki tane var mı?
Yani.
<laughs> Ev çok darca, uzunca, kasvetlice.
Uzunca, kasvetlice.
<laughs> Adem Han Aksoy. iki.
Ademhan Oksoyca. Yani senin kendi görüşün. Bir şey diyemeyeceğim. Pro Gamer iki. <laughs> Abi boyun kaç?
<laughs> Kim bu?
<laughs> Yine mi lan sen? bir seksen.
bir seksen misin sen?
Daha mı uzun gösteriyorum?
Yok, kısasın tamam.
bir seksenim arkadaşlar, merak edenler varsa, ölçülmek isterse ölçülmek.
Ölç ölçeriz.
Yorum videomuzun sonuna geldik.
Beğenip kalp atmayı unutmayın. Kalp.
Bundan keyif aldıysanız yorum yazmaya devam edin. Çünkü arada bir böyle yorum videoları çekeceğim.
Sizi seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz.